Ama konulara girmek istiyorum önce. Bu Emel'le ilgili. Emel biraz evvel söylüyordun. Kombinlerime 23 haftadır Emel yaptı tabii.
Evet, çünkü hiç beni beğenmiyormuş. Zaten ben zevksizmişim. Burada en zevkli Emel'miş.
Alışverişte. Alışverişte.
Alışverişte ben rahat olayım diye burada evin içinde bir tane tayt giyiyorum, bir tişört giyiyorum. Hemen çıkarayım.
Sen evin içinde değil dışarıda da aynısı.
Evet, rahat kıyafetlerimi çıkarmak için. Hatta bazen abiye günlerinde dışarıdayken de tek parça elbise giyerdim ki rahat rahat çıkarayım, hemen giyeyim zamanı yönetmek için.
Hı hı.
Öyle abartıp ceket giyeyim, gömlek giyeyim, düğmesini açayım falan yapmıyordum. Emel'cim de ondan bahsediyor. Ondan sonracığıma kızlar da işte diyorlar ki bir gün Betül'ü giyindirdin, bir gün Zenan'a yardım ettim, bir gün Hanzade. Ben dedim evet, ben artık burada hepsinin kombinci başısıyım.
Bana ne zaman yardım etti?
Ne bileyim.
Hepsini kombin yapıyorum.
Kendi kendine diyor işte.
Bugün de Zenan'ın, Betül'ün ve Hanzade'nin kombinlerini ben yaptım.
Ama günahımı vermem demişsin kızlara.
Ben diyorum ki beni tanımıyor musunuz? Ben günahımı bile vermem kızlara. Zaten Zenan'da da şu anda 2 gündür geldi.
Tişörtünü vermiyor.
Kimsenin yapmaz, kimsenin kombinini yapmaz.
Bir de zamanımız o kadar kısa ki kimse kimsenin kombinini yapamaz.
Emel de sen zaten.
Yani herkes ancak kendi kombinini yapabiliyor.
Yani herkes kendini zor yetiştiriyor zaten burada.
Yani.
Ay Su gerçi tişörtünü vermiyor Seray Hanım, tişörtünü.
Ama bana söylüyordun.
Sene gel hangi kombinlerde parmağım
Su mu?
Onu taktım, bunu şey yaptım söylüyordun.
olduğunu söylüyordum. Evet, o Frida hani vardı ya Frida.
Şu an söylüyorsun. Ben kimseye şey yapmıyorum. Bir dediğin bir dediğini tutmuyor.
Yapmıyorum. Kombin yapmıyorum onlara.
Bir olay olmuş. Onu senden dinlemek istiyorum.
Hangi olay? Ben olayların kadınıyım. Çok olay olmuş olabilir.
İşte o yüzden senden bir ilk fikri alacağım. Sonra Kemal sen de bir girersen konuya.
Gireceğim.
Şahıslar henüz burada değiller, gelmediler. Betül'le Mira. Mira tam çıkarken kolyeyi aldığı gün.
Evet, onu da anlatayım. Mira şimdi o dantelli diye burası bir tane siyah askılı iç çamaşırı giymişti. Ben de zaten sizin bu askıdan hiç hoşlanmadığınızı, her zaman kaç puan kırdığınızı biliyorum. Dedim ki kesin böyle çıkacak. Hatta ondan önce de bir tane leopar çanta almıştı. Kendi aklımda dedim ki leopar çantayı alırsa patlar. Çünkü Gülşah Hanım leoparı iki yerde kullanmayı hiç sevmez. Sadece tek yerde. Leoparı bıraktı. Artık kim söylediyse bıraktı leoparı.
Ama sen söylemedin, izin verdin patlamasına yani, evet.
Siyah çanta. Ben tabii ki. Hatta herkes dedi ki muhteşem falan.
Ay patlamadı
Ben de ne mutlu
<laughs> Bakar mısınız?
zaten.
oluyorum.
Patlamadı.
Evet.
Tam tersi puan aldı.
Yok, leopar almadı ki çantayı.
Onu demiyorum. Mira puan aldı.
İşte leopar çantayı alacaktı. O zaman puan alamayacaktı. Bir puan gidecekti. Gülşah Hanım'ın bakışıyla söylüyorum.
Meğerse
Ondan sonra siyah aldı çanta. Kim söylemişse artık. Sonra geldi burada askıları gördüm. Dedim ha tamam, askıdan da var puan kırma yeri.
Yaşasın dedin.
Askıdan da var dedim.
Yaşasın, askılardan da kırıldı. Çanta bilmem ne.
Sonra Mira çıktı.
Bakar mısın?
Tabii.
Oturdu burada.
Böyle yapıyor.
Sonra askılar indi, yok oldu.
Betül mü uyardı onu?
Hayır.
Sonra Mira pazartesi, ya ben Betül'ü uyardım bilmiyorum.
sonunu dinleyin Kemal Bey. Sonu yine bana geliyor.
Betül'e dedim ki Betül vallahi bak biri var, Mira'nın koruyucu meleği. Ne kötüyse onu diyor ki değiştir. Çantayı aldı, çantayı değiştirdi. Şimdi askılar kayboldu.
Peki gerçekten kim uyardı
Benim bu
Betül değil, Mira da
Mira'yı? Betül mü
bilmeden
pazartesi dedi, Betül
uyardı?
benim bugün o
Hayır Kemal
uyardı.
kadar günahımı aldılar ki kuş gibiyim.
Bey, ben bir şey söylemek istiyorum.
Fakat gören biri var bu uyarma
Gören var hayatım. Seni
Evet.
sahnesini, gören biri
Evet
uyardığını gören var.
var.
uyardım. İlk
İtiraf ediyorum.
Hayır.
uyaran kim?
Sündüz.
Sündüz.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sen onu
İç çamaşırı askısıyla ilgili uyardığını Sündüz gözleriyle görmüş.
Evet zaten.
Hayır, ilk uyaran Sündüz.
Geldim buradan, geçtin önümden, geldin geçtin.
Hayır, burada,
Peki neden?
Ben bir sıcaklık hissetmiştim zaten.
Emel kolye alamasın diye.
O yüzden ben burada mesela sana bakıyordum orada ki sen bana tebrik edesin. O nedenle senden tebriki bekledim. Yani şu an mevzu bu. Sen birazcık bana geliyordun. Anlıyor musun?
Ha, o uyardı seni, düzeltti yani
Bana doğru geliyordun.
Askıyı
askıları.
Evet,
söylemiş.
Ama
söyledim.
Mira da demiş ki ben zaten biliyorum.
evet.
Betül'e sordum. Pazartesi Mira'dan öğrendim. Tabii ki kan beynime sıçradı. Dedim Betül, <laughs> sen mi Mira'ya söyledin?
Benim de sıçradı bugün.
Dedi ki evet, Emel kolye alamasın diye söyledim.
Ya.
Şimdi ben iki tane bir şey söylemek istiyorum.
Yani yine işin ucu yine bana dönüyor. Bana işin ucu yine bana değiyor.
Öyle söyledim.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Allah bu olaylar nasıl dönüp dolaşıyor bana geliyor ya.
Zaten ben geldiğim yürüyüşümde baksanız askılar yok.
Olayların kadını.
Mikrofon takıldığı için son sırada ben oturuyorum. Saçlarım da zaten düz föndü. Onlar gözükmüyordu. Ben takmıştım. Sonra buraya geldiğimde indirdim. Okey. Sonradan da
Okey.
Arada okeyletiyor bize.
çanta mevzusuna geldiğimizde çanta konusunda da aynada bakıyorum.
Okey.
Almışım evine, evet elimdeydi.
Ya Bina ne anlatıyorsun?
Sonra baktım gördüm ki çanta siyah daha yakışıyor. Bu burada. Sonradan da baskı uyguluyorsun Betül'le benim aramızda.
Neyin baskısını uyguluyor?
Şu anda da sen kendin söylüyorsun.
Doğruyu söylüyor.
Öğlen de kavga ediyordular. Neden söyledin? Neden izin verdin puan alsın? Sen niye baskı yapıyorsun?
Edeceğiz tabii kavga.
Olmuş geçmiş iş zaten, ben
Onun yüzünden ben koy.
Zaten
o gün ben çıktım zaten, kötü puan alacağım belliydi ama Emel'in iyi puan alacağı da belliydi.
Belli değildi.
Çünkü Mira son ya böyle benim kötü puan alacağım yorumlardan anladım.
Sen çok çok buraya kolye alacağım edasıyla geldin oturdun.
Çok iddialı geldim.
Evet.
Kendini, evet.
Hatta yani biliyor, emindin gündüzki konuşmalarından kolye bugün sen alıyor, o gün sen alıyordun.
Hayır, buraya çıktım, yorumları aldım, kötü yorum oldu anladım.
Anladın ne olacağını.
Sonra Emel çıktı, Mira da 7.ydi. Emel'in iyi yorum aldığını da gördüm. Zaten Emel'in tam puan alacağını hissetmişim. Çünkü hiç kötü, olumsuz yorum almadı. Mira en son çıktı. O arada bir ara verdiğimiz için Mira'nın o askılar indi.
Ama
Ondan sonra Mira çıktı.
zaten
Yürüyüşte yoktu ama askılar.
Bir şey sorabilir miyim?
evet.
işte içeride söylemiş.
Evet, sen şahit olarak.
Ne zaman biz giyiyoruz zaten biz aynı oda giydin. Ne zaman giydim ben dedim Mira bu askıyla böyle mi çıkıyorsun? Ben sordum kendi fikrini nasıl istiyor, nasıl yapacak? Dedim zaten dünkü jarsel o body giydin.
Askı.
Çamaşır.
Çamaşırı gözüküyor, puanlar siz kestiniz.
Evet.
Diyor zaten dünkü jüri kestiler puan, şimdi hayır indireceğim onu.
Evet.
Geldim aynı şey yaptım. Ne zaman o 7. Cuma günü o 7.
Evet, son sıradaydı.
oturdum. Betül yanımda. Betül dedim askı çıkart unutma. O dedim zaten biliyorum biliyorum. Ben 7. ben en son ne zaman çıkıyorum indireceğim onu ama saçım yapayım böyle.
Ya Betül kendi itiraf etti söyle dedi.
Böyle oldu.
Otururken gerçekten dikkat çeken bir şey yoktu, görmedik yani.
Ama Betül kendi itiraf etti.
Evet onun saçı yaptım.
Mikrofon olduğu için aşağı
Ama
Evet.
çekmesin diye yaptım.
jüri yanında
Kemal Bey,
Kendi
çıkarttı.
ben bir konuşma hakkım var mı?
itiraf etti Betül.
Lütfen.
Onport'ta o çıkarttı.
Ben bugün
Embort'ta çıkarttı. Sen şimdi Betül konuş.
Evet, ön partı çıkarttı.
Kemal Bey bu olayın en başında daha çıkmadan önce yürüyüşte de yoktu onun askısı. Bir fikri ben o zaman söylememiştim. Sündüz ilk sorup konuşmuşlar çıkartacağım.
Sündüz uyardı ilk.
Yani böyle oldu.
Buraya geldiğinde de çıkartmış. Ben de şuradan geçerken gözüme birden takıldı onun sütyen askısı. Dedim ki askını çıkart. Hiç yüzüne bile bakmadan
Ama onu zaten
Beni
Ama bir şey
söyledim.
biliyor.
sevmiyorsun, niye muhatap oluyorsun?
söyleyeceğim. Yani yüzüne bile bakmadım bir bahane değil. Sen onu koruyorsun orada yine.
Evet işte
Kendi
Sen
biz bundan bahsediyoruz.
itiraf etti zaten.
mesela şimdi burada hani Emel kolye almasın diye yaptım diyor birileri.
Betül de öyle söylüyor.
Sen söylüyorsun hatta.
Kendisi itiraf etti.
Şimdi demek ki içten içe alttan alta bir şey var. Burada sen yoksa görürdün. Hatta hoşuna bile giderdi o askıyla oraya çıksın da puanı kırılsın diyebilirdin.
Tabii son günlerde yumuşamıştım.
Refleks olarak uyardın. Acaba siz bilerek mi yapıyorsunuz bunu?
Vallahi ben de aynı şeyi düşünmeye başladım.
Bir danışıklı dövüş mü var bu aranızda, böyle küslük yapıyormuş gibi yapıp da aslında arka tarafta can ciğer kuzu sarması falan mısınız?
Yok yok. Arkadaşlara soralım kuzu sarma mıyız?
Hayır, yumuşanmıştı ve ben onu hissediyordum. Ara sıra da ben gülümsüyordum kendisine. Gülümsüyordu, <laughs> böyle yapıyordu. Ben de sonradan akşamüstü de ondan o beklentim vardı, yemin ederim. Ben söyledim de yapmadı, hırslandı. Bu neden tavır yaptı? Ben dedim o zaman kolye yüzünden.
Peki bir şey sorabilir miyim? Madem öyle Betül. Şimdi hani onu geçerken gözüme takıldı ve uyardım diyorsun. O zaman niye buraya geldiğinde ismini bile anmak istemeyip ve işte asla muhatap olmak istemiyorum, o benim için bitmiştir tavrındasın. Bittiyse o zaman ona duvar muamelesi yapacaksın.
Boş ver, evet.
Benim için bitmiş olan birine ben duvar muamelesi yaparım ya da ölü taklidi yaparım. Yani sen şimdi hayır öyle
Öyle yapıyorum.
Öyle yapmamışsın işte.
yapmıyorsun. Yine de onu koru, yani aynen kendinle çelişiyorsun.
Burada çelişki var.
Yine de onu korumak için dönüp diyorsun gözüme takıldı, askını kaldır, düzelt, indir neyse. Bunu söylüyorsun. Ya bunu söyleme ya da buraya geldiğinde böyle bir tavır sergileme. Bana enteresan geliyor, tuhafsınız
Ben gelince
Ben de işte bu yüzden dedim ki ben mesela Mira ile ben Betül kadar ayrı düşmedim.
yani.
Yani o kadar büyük kavgalar etmedim ama ben bile söylemedim. Sen niye gidip söylüyorsun eğer hiç sevmiyorsan, eğer
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Ben hiçbir
küstüysen?
Betül'le birbirinize girdiniz mi siz şimdi?
zaman sevgim bitti demedim.
Son durumunuz ne Betül'le?
Betül'le arkadaşız hala ama ben bugün tabii bu konuda
Ama biraz soğukluk girdi galiba aranıza.
Bugün çığlıkları geliyordu arkadan.
sinirlendim ona.
Mutlu mu oluyorsun Çığlık çığlığa kavga ediyorlardı.
Neden baskı yaptın o kadar?
Ben gelince konuşacağım.
Betül'le su mu?
Evet.
Neden? Bu konu yüzünden mi?
Neden söyledin diyordu. Bu zannediyor, Su zannediyor ki ben öyle çıkacağım.
Zaten şu anda çarşamba, yani diğer haftanın çarşambasındayız.
Diyor ki
Şimdi niye söyledin desem geri alıp o zamana mı geleceğiz? Hayır.
o zaman sen baskı uyguluyorsun Betül'e benimle arkadaş olmasında.
Biz başka bir kavga yapıyoruz.
İlk günden beri baskı uyguluyorsun.
Onu yapıyorsun Su, onu yapıyorsun, kabul et.
Baskı uyguluyor.
Betül'ün de hiç hakkı
Baskı uyguluyorsun.
Sen suya ihtiyacın mı var burada durmakta?
yok zaten, benim baskılarımla yürüyor.
Canım onlar tek başına yapamazlar.
Betül zaten çok seviyor Mira'yı. Şu anda
İkisi
Tek başıma ben burada
içten içe
bir olmak
onun
barışmak
istiyorlar.
arkadaşı varken
istiyor.
Ne alakası var?
konuşamıyordu benimle. Beni açtırma ağzıma.
Şu an bunu gözüktürüyorsunuz. Su sana söylüyor, diyor ki neden söyledin ki ve izin verdin ki ben tam puan almayayım. Neden izin verdin o eksik puan almasın?
Böyle bir baskı uyguluyor. Bu da diyor ki ben laf atıyor ki Emel'i atıyor ortaya.
Soru sordum. Dedim neden yaptın? Eğer hiç sevmiyorsan o zaman niye yardım ettin?
Niye?
Çünkü
O da dedi ki Emel kolye almasın diye.
İşte olan yine bana olmuş. Olan yine bana olmuş yani.
öncesinde sen geçen gün şeyi de söylemiştin. Bu hafta Mira alsın istiyorum diye sana bile seni aşağı çektiğini söylemiştim Betül'ün.
Evet öyle demişti. Evet. Sürekli hafta başından beri zaten pazartesiden Mira alsın. Ve bu sebebini söylüyorum. Niye ben almayayım? Çünkü Mira'ya yazık 6 haftadır burada uğraş veriyor. Emel'e yazık 23 haftadır 2 kolyesi var.
Vicdan yapıyorum.
Senin nasılsa 5
Vicdanım, vicdanım.
Yazık derken pardon.
kolyen var. Senin ihtiyacın mı var?
Ben hep bunu derim Gülseren Hanım.
Gözüne dizine dursun. Bu ne demek?
Şimdi yine çelişki var çocuklar. Biraz evvel diyorsunuz ki Emel almasın diye Mira'ya bunu söyledi.
Ben o diyor.
Şimdi diyorsun ki yazık Emel
Evet ben bir
Hayır, örnek veriyor.
alsın dedi.
şey söyleyeceğim. Bizim kavga sebebimizi söylüyorum. Dedi ki geçen hafta Mira için aynı şeyleri söyledi. 6 haftadır yazık burada uğraş veriyor. Kolye alsın inşallah. Bu haftada ya yazık ya Emel de 23 haftadır burada ama 2 kolyesi var.
Yazık yine bak ya, ben başından beri buradayım.
Dur Su sen de üzülme, kolyeyi çok isteme. Zaten senin 5 kolyen var, gözüne dizine dursun. Niye burada kota 5 mi? İstesem 10 kolyem olur.
Hayır, istersen 20 kolye de alırsın.
Hepsini de alabilirsin.
Konu o değil ama ben şimdi şunu anlamıyorum.
Yani ben de bundan bahsediyorum.
Şimdi Betül ne kadar...
Ay içimden geçen, özür dilerim.
Bir saniye. Ben şimdi şunu anlamıyorum. Yani benim hakikaten yarışmacıların hepsini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Özellikle de Betül dendiği zaman yani şöyle şuram böyle bir sızlayı veriyor. Fakat senin bazı tavırlarını sevmiyorum. Ya bir kere müthiş bir yani kendi tezinde yanılıyorsun. Niye müdahale ediyorsun? Senin üzerine vazife değil ki bunu söylemek. Seni alakadar etmiyor. Yani sen burada bu kadar 5 kolye aldın, yok 6.sına niye yürüyorsun? Bırak işte Emel 23 haftadır burada da işte 2 kolye aldı. Mira 6 haftadır burada da 8 hafta mı oldu? Kaç hafta oldu?
6.
Neyse 6 haftadır burada da işte bak o aldı.
haftam.
Yargısız infaz yapıyorsunuz. Beni dinlemediniz ki. O konuşmanın başı
Ya tabii canım.
Yargısız infaz yapıyorum ben.
var. Evet. Bana dedi ki sen bir kere bile
Hayır, yargısız infaz falan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben yargısız infaz falan yapmıyorum.
beni dinlemediniz ama.
Bir dinlememe gerek yok zaten şu anda. Sen geldiğinde konuşursun, ne anlatacaksan anlatırsın. Ben o zaman seni dinlerim. Ben sadece seni tanıdığım günden beri buradaki hal ve hareketlerine bakarak konuşuyorum bunları. Sadece bu değil. Her konuda dün bile burada aşırı tepki veriyorsun. Olmayacak yükselişlerim var, olmayacak çıkışlarım var. Asıl sen insanları önce dinlemiyorsun. Senin böyle bir tavrın, böyle bir durumun var. Kusura bakma. Bu böyle bir şey. Şimdi geldiğinde anlatırsın derdini. Kombine geçelim ya.
Şimdi şu triko nerede burada üstündekinde?
Bu.
Triko mu?
Evet.
O triko değil canım.
Bence değil.
Trikoya benzemiyor da o yüzden.
Değil.
Yani ben böyle düşündüm.
Sen bakamıyorsun değil mi?
Triko
Bir
Emel'le benle
değil.
Yok,
yaklaşsana Gülşah.
Betül'ünki aynı yerden
bakmama gerek yok tatlım.
Triko değil.
olduğu için.
Triko değil o. Yazlık böyle tiril tiril giyinen. Gel yanıma söyleyeyim.
Keten.
Bir Gülşah'a yaklaşır mısın?
Bak şimdi.
Şimdi bu örme bir şey ama nasıl biliyor musun? Floş diye bir iplik vardır
Ha, evet.
Evet.
ya.
Örme evet.
Sentetik.
Evet.
O triko falan değil.
Yani konsept dışı değil.
Yani.
Konseptin içi değil mi yani?
Benim için triko değil.
Mevsim.
Yani konsept dışı diyorsanız ona göre yorumlayalım. Triko değil yani şu an konsept içi dışı olması çok önemli değil benim için. Kafam takıldı çünkü öteki tarafa.
Şimdi bana da triko değil gibi geldi yani.
Ya ben böyle, biz zaten Emel'le aynı yerde alışveriş yapıyorduk. İkisi de aynı markanın olduğu çok belli oluyor.
Aynı markanın trikosu da olabilir, triko olmayan şey de olabilir.
Yok böyle ya baktım aynı kumaşta.
Emel'inki triko gibi duruyor ama seninki
Hayır, ikisi de aynı kumaş.
Ya baktım aynı kumaşta. İkisi de aynı
aynı kumaşta. Bir bak.
Aynı kumaş.
kumaştan.
Değil ben.
Triko ama.
Eğer o değilse bu da değil. Çünkü ikisi de aynı kumaş.
O Betül'ünki de aynı kumaştan.
Hayır, benimki aynı değil.
Hayır, Betül'ünki aynı değil.
Betül'ünki aynı.
Betül'ünki
Betül'ünki başka.
Benzemiyor
Triko
triko sınıfına giriyor.
onunki.
Betül, evet.
Onunki benziyor.
Triko. Peki bunu şimdi triko sınıfına sokacak mıyız, sokmayacak mıyız? Ona göre arkadaşlar karar verin.
Ya işte örme olduğu için bence sokabiliriz.
Peki sokuyorsak o zaman yorumu yapacağım.
Yani hepimiz aynı fikirdeysek elbette.
Okey.
Ne diyorsanız okey.
Bana uyar. Şimdi zaten şu villa günlerimizde
Çünkü onların bir de şöyle bir şey, evet ama bir de şöyle de bir şey söyleyeyim. Yani onların böyle ilk bakışta nokta atışı yapıp evet bu triko, bu kreptir, bu empirmedir, bu bilmem nedir deyip böyle bir teknik birikimi olmadığı için yanılmış olabilirler.
Yapacak birikimleri yok. Dolayısıyla trikoya girer çünkü örme.
Aynen, evet.
tamamdır. Şimdi bir, olduğundan yine kilo duruyorsun. Üstündeki ceketi, trikoyu sana yakıştıramadım. Jean'i yakıştıramadım. Kapı örtemem. Mesela bu arada ayakkabıları ve jean'i o geçişi sevdim ben. Mesela Uğurkan'ın aksine çok hoşuma gitti. Ten, ayakkabının da ten rengi ve gayet hoş duruyor. Çantayla da güzel kombinlemişsin. Buradan buraya giderken eğer daha uzun mesela ayakkabının tonunda uzun salaş şuraları kapatan bir triko ki sen böyle şeyler çok kullandın burada. Hoş şeyler de kullandın. Bir omuzu düşürürdün, bir şey yapardın. Kullansaydın seni çok beğenebilirdim. Ama esas star parçan olan trikoyu sana yakıştıramadım. İyi kombinlediğini düşünmüyorum hayatım.
Peki.
Buyurunuz.
Hem yani oversize giymek tabii sıkıntı yok ama bu oversize seni, benim üstümdeki de oversize ama kilolu göstermiyor. Senin bu üstündeki seni daha kilolu, daha büyük beden gösteriyor. Gözyaşların şu an pınarlarında akmayı bekliyor.
Yok.
Kolyelerini fazla buldum. Çok abartmışsın. Jeanini ben sevmedim. Yani o karın kısmında bir fazlalık gibi bir çıkıntı, bir görüntü var. Orayı kapatsaydın, dışarı çıkarsaydın tişörtünü. Bir tek ayakkabıların ve çantan idare eder.
Peki.
Onun dışında çok göz alıcı bir tarafın yok.
Evet, önce iyi olanları söyleyeyim. Ayakkabı ve çanta. Şimdi sana geliyorum. Kilolu falan durmuyorsun. Arkadaşlarıma asla katılmıyorum. Çünkü sen Son zamanlarda çok fazla kilo aldın.
<laughs> Kilolu durmuyor, kilolu.
Bayağı bildiğin kilolusun.
<laughs>
Ama kapatmıyor kilosunu da yani Gülşah.
Direkt kilolusun. Ve kendini kamufle etmen gereken yerler var.
Yani işte neyse.
Bunu altını çize çize söylüyorum. Ben de zamanında 80 kilo bir kadındım. Onun için bana da böyle aşırı böyle size yüklendiğim zaman acayip yorumlar geliyor. Bir Nisan şakası bile yaparken böyle biraz tatlı sert bir şey. Aa dedim hadi gönderelim bunları, 36 beden kızlar alalım falan filan. Sırf şakayı hani sadece böyle can damarına basmak için yaptığım şey. Bana böyle böyle sayfa sayfa fasikül fasikül yorumlar yazılmıştı. Ama çok açık söylüyorum. Sen bu yarışmaya başladığından bugüne kadar 10-12 kilo almadıysan ben Gülşah Saraçoğlu değilim.
Aldım zaten.
Adımı başka türlü değiştireceğim. Aldın mı?
Evet.
Tamam. Demek ki doğru görüyorum. Şimdi beline taktığın kemer. Ben onun kemer olduğunu anlamadım. Ben ne zannettim biliyor musun? Göbeğin açık zannettim.
Göbek değil mi? Evet. <laughs> Herkes öyle sandı.
Ten rengi duruyor.
Siyah yapmayayım dedim şimdi. Mavi de yok.
Hayır, doğru bir kemer ama sen bunu kullanmamalısın. Üzerindeki daha uzun olmalıydı. Üzerindeki yere kadar bir hırka olmalıydı. Bir de bu kolyelerin buradaki nazar boncuklu kolye buradan nazar boncuk mu göz mü o nedir?
Evet.
Buradan aldığın kazandığın kolye falan değil değil mi o?
Yok yok.
Ben öyle bir şey görmedim çünkü.
Yok yok, onları çıkardım.
Kolyelerin çok fazla ve birbiriyle çok alakası iki kolye. Yani o zincirle oradaki kolyeyi beraber takamazsın. Su, kan kaybediyorsun. Gerçekten kan kaybediyorsun. Sen zaten bu hafta kolyeyi unut. Çok kötü kombinlerle geldin.
Evet.
Dün çok iyiydin. Çok iyiydin. Jarse şıklığında şahaneydin. Sen üst üste üst üste böyle şahane kombinler yaparak gelen bir kızken kan kaybediyorsun. İster ağla, ister odaya çekil, ister yayına katılmaya da bilirsin. Moralin bozulduysa bak bu kadar söylüyorum sana. Kan kaybediyorsun ve çok kötü gidiyorsun. Belki de cuma günü sen gidersin. Ben bu çok güvenmeyin yani. Hiç ama hiç beğenmedim.
O zaman puanlara geçiyoruz. Ben açıyorum arkadaşlar.
Aç hayatım.
Ayakkabı ve çantan. 2.
2.
Teşekkürler.
Kalın kalın yazmaya çalıştım ama kalem yeni olduğu için şöyle bir tabii ki.
Evet, suyu uğurluyoruz.